Merhaba, size özel hazırladığımız bu detaylı incelemeye hoş geldiniz. Bugün elimizde e, Ekim ayı astrolojik tahminlerini içeren bir kaynak metin var. Bayağı iddialı geldi bu sefer, değil mi?
Evet, evet. Elimdeki verilere göre bu ay için beklentiler epey yüksek tutulmuş gerçekten. Kaynak, Ekim ayının adeta tarih yazacağını söylüyor. Alışıldık düzenin sarsılacağını, özellikle de finansal konularda. Yani hepimizin cüzdanları, banka hesapları konusunda köklü değişimler getireceğini iddia ediyor. Bu tarih yazma lafı bilmiyorum biraz büyük sanki.
Büyük laf ama merak da uyandırıyor şimdi. Metin bunu bir nevi yol haritası gibi sunmuş. Ee, bizim görevimiz de bu haritayı sizin için biraz deşifre etmek olacak. Hangi dönemeçler kritik, hangi kestirmeler cazip görünüyor, neredelerde belki biraz yavaşlamak gerek. Beraber anlamaya çalışacağız. Bakalım bu harita bizi defineye mi götürecek yoksa...
Yoksa sadece yorucu bir patikaya mı çıkaracak? İşte tam da bu noktada şeyi netleştirelim. Bu bir astrolojik yorum analizi. Yani kaynağın sunduğu öngörüleri masaya yatırıyoruz. Hem o parlak olasılıkları, fırsatları konuşacağız, hem de biraz daha e, mesafeli durup peki ya riskler diye soracağız. Amacımız size metnin ne söylediğini tüm yönleriyle olabildiğince objektif aktarmak.
Harika! O zaman hemen ilk duraktan koçlardan başlayalım. Tabii kaynak koç ve yükselen koçlar diyor. Belki çok kısaca hani astrolojiyle yeni ilgilenenler için yükselen burç neydi ona bir değinelim mi?
Elbette iyi olur. Çok basitçe şöyle diyebiliriz. Güneş burcumuz doğduğumuz güne göre belirleniyor ya, yükselen burç ise doğduğumuz tam o anda, o saatte ve dakikada doğu ufkunda yükselen burç. Hani kişiliğimizin dışarıya yansıyan yüzü, ilk izlenimimiz gibi düşünebiliriz. Kaynak metinde bu yorumlarda hem Güneş burcu koç olanları hem de yükseleni koç olanları kapsıyor. Peki ne diyor koçlar için bu iddialı metin?
Koçlar için tam bir finansal arena öngörüyor. Geçmişten gelen ortaklık, miras gibi konuların çözülebileceğini, para akışının hızlanacağını belirtmiş. Hatta metin, koçların masaya yumruğu vurup hakkını aramasını, kariyerde sesini yükseltmesini tavsiye ediyor. Aşkta da güven tazeleme, ciddi adımlar veya iş eğitim ortamından sürpriz bir aşk ihtimali varmış. Anahtar kelime olarak da cesaret verilmiş. Metindeki dağcı benzetmesi de çok çarpıcı. Zirveye son o cesur hamleyi yapmak gibi. Bayağı motive edici geldi bana, ne dersin?
Motive edici olmasına motive edici ama o masaya yumruk vurma kısmı biraz düşündürücü, değil mi? Yani cesaret tamam önemli tabii ama kaynak aynı zamanda ani masraflara da işaret ediyor mu?
Yani gelen para kadar giden de olabilir mi bu dönemde? Mesela teknolojik aletlere, plansız seyahatlere falan beklenmedik harcamalar çıkabilirmiş.
Aa evet, doğru.
Yani cesaretle atılan adımların bir de finansal planlaması olması gerek sanki. O yumruk masayı kırarsa tamiri pahalıya patlayabilir yani. Zamanlama ve üslup da önemli. Her hakkımızı bağırarak arayamayız, değil mi?
Çok doğru bir nokta. Peki devam edelim. Boğar ve yükselen boğalar, onlar için durum nasıl? Temaları ben ve diğerleri olarak belirlenmiş. Ee, evlilik, ortaklık gibi ikili ilişkiler odak noktasıymış. Metin kritik bir tamam mı devam mı sorusunun cevabının netleşeceğini söylüyor. Para konusunda ise eşten, ortaktan ya da bir dava sonucu gelebilecek bir beklenti var. Hatta sürpriz bir toplu para girişi bile mümkünmüş. Bu kulağa hoş geliyor açıkçası.
Tamam mı, devam mı kararları genelde pek sancısız olmaz ama yani. Kaynak metin de sanki ilişkilerdeki pürüzlerin su yüzüne çıkabileceğini ima ediyor gibi. O netleşme biraz can sıkıcı yüzleşmelerle gelebilir belki de. Sürpriz para harika tabii, kim istemez ki? Ama kaynağın da uyardığı gibi gelen parayı akıllıca yönetmek şart. Hani derler ya, kolay gelen kolay gider, o hesap.
Evet.
Bir de şu var, kariyerde strateji kur, bekle diyor metin boğalar için. Yani ilişkilerde belki netleşme zamanı ama iş hayatında hemen atağa geçmek yerine sabır tavsiye ediliyor. İlginç bir tezatlık var gibi geldi bana.
Evet, farklı alanlarda farklı hızlar önerilmiş sanki. Metindeki heykeltıraş benzetmesi de bu sabrı vurguluyor gibi. İlişkilerdeki fazlalıkları yontmak, ideal forma ulaşmak, zaman ve emek isteyen bir iş. Peki şimdi ikizler ve yükselen ikizlere bakalım. Onlar için tema temizlik ve yeniden yapılanma. Bu kulağa biraz yorucu geliyor sanki.
Yorucu ama sonrası ferahlatıcı olabilir. Metne göre yüklerden, angaryalardan, sağlıksız alışkanlıklardan kurtulma zamanıymış ikizler için. İş hayatı, günlük rutinler değişebilir ama kaynak bunun hayırlı olacağını söylüyor. Para ise doğrudan performansa bağlıymış. Ne kadar çalışırsan o kadar kazanırsın diyor resmen. Ek işlerle gelir artışı da mümkün görünüyor. Peki ya aşk hayatı? Orada da mı bir temizlik söz konusu?
Aşkta durum biraz daha farklıymış. Partnerle birlikte sağlıklı yaşama adım atma veya spor salonu, sağlık merkezi gibi yerlerde yeni bir aşkla karşılaşma potansiyeli belirtilmiş. Yani temizlik daha çok yaşam tarzıyla ilgili gibi duruyor. Metindeki odayı yeniden dekore etme benzetmesi de bu yenilenme arzusunu anlatıyor bence. Ama senin de dediğin gibi dekorasyondan önce eski eşyaları atmak lazım ki bu her zaman kolay olmayabilir. O eski rahat ama artık işe yaramayan koltuktan vazgeçmek zor olabilir yani.
Kesinlikle.
Bir de metin yoğun tempo ve sağlığa dikkat uyarısı yapıyor. Yani beslenme, uyku önemli diyor. E para performansa bağlıysa bu da daha fazla efor demek. Yani evet potansiyel var ama ikizlerin bu ay biraz enerji depolaması, kendine dikkat etmesi gerekecek gibi duruyor. Yenilenmek için önce biraz yorulmak gerekebilir, öyle değil mi?
Hoşunuza gidiyorsa bize destek olmak için bu içeriği beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı düşünebilirsiniz. Sizin burcunuzla ilgili bu tahminler ne kadar örtüşüyor, yorumlarda bizimle paylaşırsanız da çok seviniriz. Şimdi nereye geçiyoruz? Yengeç ve yükselen yengeçler. Kaynak metin onlara sahne sizin diyor, bayağı iddialı. Aşk, çocuklar, hobiler, yaratıcılık gibi keyifli konular ön plandaymış. Yalnız yengeçler için hayatının aşkıyla tanışma potansiyeli tavan yapmış gibi bir cümle var hatta. İlişkilerde romantizm, tutku artışı, hatta bebek haberi bile olasıymış. Para nereden geliyor peki yengeçlere?
Para konusu biraz ilginç yengeçler için. Evet, şans oyunları, spekülatif yatırımlar veya yaratıcı projelerden yani hobiyi işe çevirmek gibi yollardan gelebilirmiş. Metin yetenekleri paraya çevirme zamanı diyor. Ama şimdi şans oyunları, spekülatif yatırımlar bunlar biraz riskli alanlar değil mi? Metnin o cesur olun demesi bu konularda da mı geçerli acaba? Ne dersin?
İyi bir soru gerçekten. Belki de o cesaret daha çok o yaratıcı projeye başlama veya kendi yeteneğine güvenme konusunda geçerlidir, kim bilir. Finansal risklerde cesaretten çok dikkatli olmak daha mantıklı olabilir sanki. Metin kariyerle ilgili de önemli bir şey söylüyor bak. Mutlu olmadığın işte başarılı olmak zor. Yani sadece para değil, keyif almak da önemli vurgusu var. Metindeki sanatçı metaforu da bunu destekliyor gibi. Hayat tuvaline parlak renklerle resim yapmak. Ama tabii her resim hemen başyapıt olmuyor.
Aynen öyle. Yaratıcılık güzel ama her sanat eseri hemen değerini bulmaz. Biraz sabır, biraz da doğru pazarlama gerekebilir. O parlak renkleri kullanırken bütçeyi de aşmamak lazım tabii.
Sırada aslan ve yükselen aslanlar var. Onların odağı bu ay daha çok kökler, aile ve ev konularıymış. Ev alım satımı, taşınma, tadilat gibi konular gündeme gelebilirmiş. Aile içi dinamiklerde değişimler, geçmiş konuların çözülmesi bekleniyormuş. Para kaynağı olarak da aile desteği, miras ya da mülk satışı gösteriliyor ve ilginç bir şekilde gelen paranın yine eve, aileye yatırılması tavsiye ediliyor. Bu biraz kapalı devre gibi olmuş sanki, değil mi?
Evet, aile ve ev teması çok baskın aslanlar için bu ay doğru. Ama şimdi evle ilgili büyük değişimler, alım, satım, tadilat genelde ciddi masraf ve stres kaynağıdır. Bunu unutmamak lazım. Geçmiş ailevi konuların çözümü de her zaman tatlıya bağlanmayabilir. Yani eski yaralar tekrar kanayabilir. Paranın yine eve, aileye yönlendirilmesi tavsiyesi de herkesin kişisel finansal hedefiyle örtüşmeyebilir. Belki kişi o parayla kendi işini kurmak istiyordur. Neden olmasın?
Metnin bina temeli metaforu sağlamlığa işaret ediyor evet ama temel atmak meşakkatli bir iştir. İyi planlama ve kaynak gerektirir.
Haklısın, herkesin önceliği farklı olabilir tabii. Peki, Başak ve yükselen Başaklar, onlar için iletişim, zeka, kısa seyahatler ve eğitim ayıymış. Zihinler bayağı aktif anlaşılan. Yeni eğitimler, anlaşmalar, sözleşmeler gündemde olabilir diyor kaynak. Para da bu alanlardan gelecekmiş. Yani ticari zeka, iletişim becerileri, satış, pazarlama, yazarlık gibi sayesinde. Karlı iş ortaklıkları, önemli imzalar atılabilirmiş. Kulağa oldukça dinamik ve verimli geliyor.
Dinamik ama bir de uyarı var metinde. Dikkat! Kardeşler, yakın çevreyle olan para alışverişlerinde anlaşmazlıklar çıkabileceği, bu yüzden her şeyin yazılı yapılmasının önemi vurgulanmış. Yani o güçlü iletişim becerisi eğer dikkatli kullanılmazsa yanlış anlaşılmalara veya hatta finansal kayıplara yol açabilir. Metindeki haberci metaforu da bu hareketliliğe işaret ediyor ama sürekli koşturmak, bilgi alıp vermek yorucu olabilir. O habercinin de arada bir durup soluklanması, mesajı doğru ilettiğinden emin olması lazım. Yoksa mesaj yanlış adrese gidebilir. Aman dikkat.
Gelelim terazi ve yükselen terazilere. Kaynak onlar için milat gibi bir ay diyor. Özellikle para ve maddi değerler konusunda yepyeni bir sayfa açılıyormuş. Emeklerin karşılığının alınacağı, banka hesabının şaşırtıcı derecede iyileşebileceği söyleniyor. Terfi olabilir, kendi işinden kazanç artabilir, beklenmedik bir para gelebilirmiş. Ana tema kendi değerini bilip bunu paraya dönüştürmek. Artık daha azına razı olmayacaklarmış teraziler. Yatırım fırsatları da varmış. Bu oldukça iddialı bir tahmin, bayağı umut verici.
İddialı, evet, umut verici de ama daha azına razı olmamak güzel bir duruş olsa da gerçekleşmeyen beklentiler hayal kırıklığı da yaratabilir. Kaynak, bu özgüven patlamasıyla yapılabilecek ani ve lüks harcamalara karşı da uyarıyor. Yani değerimi biliyorum derken cüzdanın dibini görmemek lazım. Gelen parayı tutmak, doğru değerlendirmek kritik. Metindeki tohum metaforu güzel. Yetenek tohumunu ekip büyütmek. Ama unutmayalım, her tohumun filizlenmesi için doğru toprak, uygun iklim, su ve en önemlisi zaman gerekir. O tohumu ektik diye ertesi gün meyve vermesini bekleyemeyiz. Sabır yine devrede yani. Analizimize devam ediyoruz ve görüyoruz ki aslında her burç için hem parlak olasılıklar hem de dikkat edilmesi gereken noktalar var, değil mi?
Bu tür çift yönlü değerlendirmeler karar verirken size daha geniş bir perspektif sunuyorsa ve bu yaklaşımımızı faydalı buluyorsanız, e, beğen butonuna basarak ve belki de abone olarak bize geri bildirimde bulunabilirsiniz. Yorumlarda sizin için hangi tahminler daha ayakları yere basıyor, hangileri biraz daha uçuk kaçıyor, merakla okuruz valla.
Şimdi akrep ve yükselen akreplere bakalım. Onlar için bir dönemin kapandığı, bir tür yeniden doğuşa hazırlık olduğu söyleniyor. İçe dönme, dinlenme, geçmişle hesaplaşma zamanıymış. Metin, arkadan dönen işlerin ortaya çıkabileceğini ama bunun bir aydınlanma getireceğini belirtiyor. Aşkta da geçmişten figürler tekrar ortaya çıkabilir veya sırlar açığa çıkabilirmiş. Dürüstlük anahtar kelime. Sanki biraz gergin, biraz içe dönük bir hava var gibi akrepler için.
Evet, biraz içsel muhasebe ve yüzleşme teması hakim sanki. Finansal olarak da kaynaklara dikkatli olunmasını öğütlüyor. Beklenmedik bir sağlık harcaması veya unutulmuş, gizli kalmış bir borç ortaya çıkabilirmiş. Büyük yatırımlar yapmak veya borç vermek için pek uygun bir zaman değil diyor Metin. Daha çok mevcut durumu koruma, bütçeyi gözden geçirme öneriliyor. Asıl finansal hareketliliğin Kasım'dan sonra başlayacağı söylenmiş. Yani akrepler için bu ay biraz kemer sıkma, bir hazırlık ayı olabilir. Metindeki kış uykusundaki ayı metaforu da bunu destekliyor sanki. Ama ayı uyurken ormanda hayat devam ediyor. Acaba bazı fırsatlar kaçar mı bu dinlenme sürecinde? Bu da bir soru işareti tabii.
İlginç bir bakış açısı. Gelelim yay ve yükselen yaylara. Onlar için sosyal çevre, arkadaşlar ve gelecek hayalleri mercek altındaymış. Yeni gruplara girme, vizyonu değiştiren insanlarla tanışma, daha büyük hedefler belirleme zamanı. Para da bu sosyal ağlardan, ekip çalışmalarından, organizasyonlardan gelecekmiş. Tam bir birlikten kuvvet doğar mesajı var yani. Kariyerde takım içinde parlama, liderlik potansiyeli görülüyor. Aşkta da arkadaşlıktan doğan bir ilişki veya sosyal etkinliklerle mevcut ilişkiye heyecan katma olasılığı var. Oldukça sosyal bir ay yaylar için.
Birlikten kuvvet doğar sözü kulağa hoş geliyor tabii ama o birlik içinde fikir ayrılıkları, çatışmalar da kuvvetli olabilir, unutmayalım. Paranın bu kadar sosyal çevreye ve ekip çalışmasına bağlı olması, kontrolün biraz bireyin elinden çıkması anlamına da gelebilir. Başkalarının performansına veya kararlarına daha bağımlı hale gelinebilir. Metindeki orkestra şefi metaforu da uyumu vurguluyor ama bilirsin bazen bir müzisyen kendi havasında çalmak ister ve şefin işi zorlaşır. O uyumu sağlamak her zaman kolay değildir.
Oğlak ve yükselen oğlaklar içinse zirve görünüyor. Kaynak kariyerde devrim niteliğinde gelişmeler olabileceğini söylüyor. Terfi, ödül, kendi şirketini kurma, toplumsal takdir, patronların gözü üzerlerinde olacakmış. Finansal kazanç da doğal olarak kariyere bağlı, maaş artışı, işten elde edilecek yüksek gelir mümkünmüş.
Para ve itibarın el ele yürüyeceği bir dönem, aşkta da partnerin büyük destekçi olabileceği veya statü sahibi, olgun biriyle tanışma potansiyeli belirtilmiş. Metin adeta dağın zirvesine bayrağı dikme zamanı diyor oğlaklar için.
Zirveye tırmanış heyecan verici tabii ki ama unutmayalım, zirveye yaklaştıkça rüzgar sertleşir. Kaynak da iş ve ev dengesine dikkat çekiyor. Bu yoğun kariyer temposu ailevi sorumlulukları aksatabilir. Artan sorumluluklar, beklentiler ve baskı da cabası. Yani o bayrağı zirveye dikmek bir başarı ama onu orada dalgalandırmak, yani kazanılan konumu korumak ve o dengeyi sağlamak daha büyük bir maharet gerektirebilir. Zirve yalnız bir yerde olabilir aynı zamanda, bunu da ekleyelim.
Eğitim, uzun seyahatler, felsefi veya hukuki konular gündemdeymiş. Hayata bakış açılarında önemli değişimler olabilirmiş. Yüksek öğrenim, akademik kariyer, yurt dışına taşınma, uluslararası işler için yeşil ışık yakılmış adeta. Para da bu alanlardan geliyormuş. Uzaklardan, farklı kültürlerden, uzmanlık gerektiren işlerden, uluslararası projeler, bir dava sonucu vesaire gelebilirmiş. Bilgiyi paraya çevirme ayı deniyor. Bu da ilginç bir potansiyel sunuyor.
Ufku genişletmek, konfor alanından çıkmak cesaret ister tabii. Kaynak, bu süreçte rutin işlerin, günlük koşturmacanın sıkıcı gelebileceğini de söylüyor. Bu, mevcut düzeninden memnun olan kovalar için bir adaptasyon zorluğu yaratabilir. Metindeki kaşif metaforu macerayı çağrıştırıyor evet ama kaşifler bilinmeyene doğru yola çıkar. Bu da belirsizlik ve risk demektir. Yani haritasız yolculuk heyecanlı olduğu kadar tehlikeli de olabilir. Ayrıca farklı kültürlerle girilen ilişkilerde, aşkta veya işte uyum sorunları yaşanma ihtimali de her zaman vardır. Bunu da göz ardı etmemek lazım.
Ve son burcumuz balık ve yükselen balıklar. Kaynak onlar için derin sulara dalıp incileri çıkarma zamanı diyor. Finansal krizleri fırsata çevirme, borçları, kredileri, ortak kaynakları, hani eşin parası, miras, sigorta gibi yönetme ayıymış. Borçları yapılandırma, kapatma veya uygun koşullu yeni bir kredi bulma gibi fırsatlar olabilirmiş. Eşin veya ortağın gelirinde de artış yaşanabilirmiş. Sezgilerin finansal konularda yol göstereceği belirtilmiş. Bu biraz tehlikeli değil mi sence sadece sezgiyle finansal karar almak?
İşte orada metin bir denge kuruyor gibi. Sezgilerin yol göstereceğini söylerken aynı zamanda stratejist gibi davranmalı diyor. Yani evet, içgüdülere kulak verilebilir belki ama kararlar mantık süzgecinden geçirilmeli, planlı hareket edilmeli. Duygusallıkla mantığı birleştirmek gerekiyor anlaşılan. Metindeki define avcısı metaforu da umut verici tabii ama her define avı mutlu sonla bitmez. Doğru harita, iyi bir plan, sabır ve çaba şart. Define ararken yanlış yeri kazıp daha çok borca girmek de var işin ucunda.
Gerçekten de e, tüm burçları şöyle bir gözden geçirince kaynak metin oldukça hareketli, dönüşümlü ve özellikle finansal açıdan dikkat çekici bir Ekim ayı tablosu çiziyor. O baştaki tarih yazma iddiası boşuna değilmiş anlaşılan, pek çok alanda önemli değişim potansiyelleri vurgulanmış.
Kesinlikle dilerikli ay öngörülüyor. Ancak altını tekrar tekrar çizerek hatırlatalım, bu bize iletilen bir astrolojik metnin yorumuydu. Kaynağın kendisinin de çok güzel ifade ettiği gibi bu yorumlar birer yol haritası. Direksiyondaki kişi ise sizsiniz. Yani yıldızlar ne fısıldarsa fısıldasın, geminin kaptanı sizsiniz. Öngörüler birer olasılık sunar ama rotayı belirleyen, o fırsatları yakalayan veya riskleri yöneten sizin kararlarınız, sizin çabalarınız ve olaylara yaklaşımınız olacaktır en sonunda.
Bu derinlemesine incelemeyi faydalı bulduysanız ve bu tür analizlerin devamını isterseniz son bir küçük hatırlatma. Beğen tuşuna basarak, abone olarak ve en önemlisi yorumlarda kendi düşüncelerinizi, hatta belki bu tahminlerle ilgili kendi deneyimlerinizi paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Bizim için çok değerli. Bu detaylı Ekim ayı analizinde bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Kaynak metnin o iddialı tarih yazma temasından ilhamla size küçük bir düşünce egzersizi bırakalım isterseniz. Sizin için kendi hayatınızda tarih yazmak ne anlama geliyor? Bu illa büyük, dünyayı değiştiren bir şey olmak zorunda değil tabii. Belki küçük bir alışkanlığı değiştirmek, ertelediğiniz o adımı atmak, bu yönde atabileceğiniz ilk somut, gerçekçi adım ne olabilir acaba? Ya da şöyle özetleyelim. Metnin de işaret ettiği gibi değişim rüzgarları esiyor gibi görünüyor. Önemli olan bu rüzgarı nasıl karşılayıp kendi yelkenimizi nasıl dolduracağımız.
Bir sonraki analizimizde buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.